Ferrari, kendi evinde yaşadığı şanssızlıklar ve sürücü hatalarıyla birlikte galibiyeti ve dubleyi Red Bull'a kaptırdı. Max Verstappen tüm yarışı önde geçerken en hızlı tur ve pole pozisyonunun da sahibi olarak Grand Slam yaptı. Carlos Sainz, yarış başında yaşadığı talihsiz temas sonucu çakıl havuzuna gömülerek yarış dışı kaldı. Startta sıra kaybeden Charles Leclerc ise yarış sonunda attığı spinle birlikte yarışı altıncı sırada tamamlayabildi. Red Bull'dan Verstappen, cumartesi günkü sprintte pole pozisyonunu elde ederken takım arkadaşı Perez de ikinci çizgideki yerini aldı. Leclerc, yarış startında yavaş kalkarak dördüncü sıraya düştü. Daniel Ricciardo ise Carlos Sainz'ı çakıla iterek yarış dışı kalmasına sebep oldu. Böylece Imola'da güvenlik aracı ilk turda ortaya çıktı. Pistin kurumasıyla birlikte sürücüler on dokuzuncu turda inter lastiklerden slick lastiklere geçmeye başladılar. Ön tarafta Verstappen rahat şekilde lider sürdürürken Meksikalı takım arkadaşı Leclerc'in gerisinde piste döndü. Ancak Perez daha sıcak lastiklerle ikinci sırayı alıp Verstappen ve Leclerc arasında sağlam bir tampon görevi yapmaya başladı. Leclerc yarış sonlarına doğru üçüncü sıradayken en hızlı tur puanını almak ve öndeki rakiplerini kışkırtmak için yumuşak lastikleri taktı. Ardından Red Bull pilotları da aynı taktiği uygulayarak liderliği korumaya devam etti. Şampiyona lideri Leclerc, elli dördüncü turda yine Perez'in peşindeyken Variante Alta'da spin atarak çok kritik puanları kaybetti. Yeni bir ön kanat ve yumuşak lastik için pit yapmak zorunda kaldığından dokuzuncu sıraya düştü ve damalı bayrağı sadece altıncı sırada geçebildi. Bu sırada hatasız bir sürüş sergileyen Lando Norris, podyumun son basamağına tırmanmayı başardı. Mercedes'ten George Russell harika bir başlangıç yaptı ve koltuğuna aldığı Bottas'la heyecanlı bir düelloya tutuştu. Russell, Bottas'ı bir saniyenin altında farkla arkasında tutarak damalı bayrağı dördüncü sırada geçen isim oldu. Yuki Tsunoda, AlphaTauri adına yedinci, Aston Martin'den Sebastian Vettel ise yarışı sekizinci sırada tamamladı. Haas takımından Kevin Magnussen yine müthiş bir başlangıç sayesinde beşinci sıraya kadar yükseldi. Ancak yarışı dokuzuncu sırada bitirebildi. Alex Albon'un sağlam performansı, onu D R S yardımıyla bile geçemeyen Pierre Gasly'nin önünde on birinci sırada tutmayı sağladı. Lewis Hamilton, Verstappen tarafından kırkıncı turda dramatik şekilde tur yiyerek yarışı on üçüncü sırada tamamlayabildi. Esteban Ocon ise on birinci olmasına rağmen güvenli olmayan şekilde pit yoluna bırakıldığı için beş saniyelik bir ceza alarak on dördüncü sıraya geriledi. Formula birde sıradaki duraksa Miami Grand Prix'si olacak. Miami Gardens'taki Hard Rock Stadyumu'nun çevresinde inşa edilen beş nokta kırk bir kilometre uzunluğundaki pistte keyifli bir yarış hafta sonunun ardından görüşmek üzere.